basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Birazdan Birleşmiş Milletler 80. Genel Kurulu genel görüşmelerine katılmak üzere New York'a hareket edeceğiz. Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerin tamamının temsil edildiği genel kurul görüşmelerine bu yıl 140'tan fazla ülkenin devlet ve hükümet başkanı düzeyinde iştirak bekleniyor. Genel kurul birlikte daha iyi barış, kalkınma ve insan hakları için 80 yıl ve daha fazlası temasıyla yapılacak. 80 yıl öncesinin koşullarını yansıtan Birleşmiş Milletler'in mevcut yapısının kendisine verilen asli görevleri ifa etmekte yetersiz kaldığını görüyoruz. Özellikle insani krizlerin çözümünün, güvenlik konseyinin veto yetkisini haiz ülkelerinin insafına bırakılmasının hiçbir izahı yoktur. Bu acı gerçeği bundan 12 yıl önce Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden dünya beşten büyüktür diyerek ilan etmiştik. Aradan geçen sürede tespitimizin haklılığı defalarca teyit edildi. Hatta genel sekreter düzeyinde Birleşmiş Milletler'in acil reform ihtiyacı açıkça dile getirilmeye başlandı. Birleşmiş Milletler reformu çabalarına hep destek olduk, olmaya da devam edeceğiz insanlığın vicdanını yansıtan, sorunları çözen, sorunların çözümüne katkı veren duruşumuzu genel kurul vesilesiyle bir kez daha vurgulayacağım. Bu bağlamda görüşmelerin ilk gününde 23 Eylül Salı günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap edeceğim. Konuşmamda Gazze'deki insani felaket ve mezalimi özellikle gündeme getireceğim. Ayrıca Türkiye'nin bölgesinde istikrarı sağlamaya dönük gayretlerinin yanı sıra uluslararası barışın korunmasına yaptığı katkılara değineceğim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin hak ve hukuku yine gündemimizde olacak. Türkiye'nin Çift başlı Selçuklu Kartalından ilhamını alan derin bir tasavvur, yaklaşım ve bakış açısıyla yürüttüğü dış politikasını bir kez daha tüm dünyaya anlatma imkanı bulacağım. Değerli arkadaşlar, sizlerin de takip ettiği üzere 80. Genel Kurulu diğerlerinden farklı kılan özelliği birçok ülkenin Filistin devletini tanıyacak olmasıdır. Biz bu tanıma kararlarının iki devletli çözümün hayata geçirilmesine ivme kazandırmasını temenni ediyoruz. Tabi 14 yıllık kanlı ve karanlık bir dönemin ardından 8 Aralık devrimiyle özgürlüğüne kavuşan komşumuz Suriye'nin yeni yönetiminin de orada bulunması Bizim için son derece sevindirici bir gelişmedir. İnanıyorum ki bu genel kurul çok büyük acılar çeken, hürriyetleri uğruna gerçekten çok ağır bedeller ödeyen Suriyeli kardeşlerimizin kalıcı huzura kavuşmalarına katkı yapar. Ziyaretimiz sırasında çok sayıda devlet ve hükümet başkanıyla ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres ile görüşmeler gerçekleştirmeyi planlıyorum. Amerikan Başkanı Sayın Trump'ın katılımıyla tertiplenecek Gazze konulu bölgesel toplantıda kardeş ülkelerin liderleriyle beraber Gazze'deki kanı durdurmak için atılabilecek ortak adımları değerlendireceğiz. New York'ta bulunduğum süre zarfında ayrıca Türk Amerikan ve soydaş toplumu ile Türk ve Amerikan iş çevreleri ile bir araya geleceğim. Değerli arkadaşlar 25 Eylül Perşembe günü ise Washington'a geçerek Değerli dostum Sayın Trump'la bir görüşme gerçekleştireceğiz. Görüşmemizde ticaret, yatırım, savunma sanayi başta olmak üzere ikili işbirliğimizi güçlendirecek konuları değerlendireceğiz. Bölgesel meseleler elbette gündemimizin ilk sırasında yer alacak. İki dost ve müttefik olarak yakın istişare ve koordinasyonumuzun önemi her geçen gün daha iyi anlaşılıyor. Sayın Trump'ın küresel barış vizyonuna ve bu uğurda ortaya koyduğu çabalara desteğimizi daha önce ifade etmiştik. Adil bir barışın kaybedeninin olmayacağına inanıyoruz. Bölgemizde barışın korunması, istikrarın güçlendirilmesi, çatışma ve gerilimlerin durdurulmasında biz liderlere büyük sorumluluk düşüyor. İlk günden beri hep bu anlayışla çalıştık. Mekik diplomasisiyle sorunlara diyalogla çözüm yolları geliştirmeye gayret ettik. Aynı tavrımızı muhafaza ediyoruz. Coğrafyamızda kan ve gözyaşının artık tamamen dinmesini bunun yerine sulu sükunun her metrekarede hakim olmasını arzu ediyoruz. Ne yapıyorsak sadece ve sadece bunun için yapıyoruz. İnşallah bu şekilde de yola devam edeceğiz. Ziyaretimizin ve yapacağımız görüşmelerin ülkemiz, milletimiz, bölgemiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Esra Akgürek A Haber. Ee, Filistin'in Birleşmiş Milletler'de devlet olarak tanınması süreci yeniden gündemde. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda nasıl bir tavır almasını bekliyorsunuz? Ve Türkiye'nin, elbette ki sizin hassasiyetini bize biliyoruz bu konuda. Türkiye'nin e, nasıl bir diplomatik girişimi tavrı olacak? Bildiğiniz gibi iki gün önce Mahmut Abbas bizim ziyaretçimiz olmuştu. Kendileriyle Ankara'da etraflıca görüşmelerimizi yaptık. Ve Filistin bugüne kadar bölgede her zaman çok çok ciddi sıkıntıları yaşadı, yaşamaya da devam ediyor ve bizler de her zaman Filistin'in yanında olduk. Olmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Tabii bütün bunlarla beraber dünya maalesef Filistin'in yanında yer almadı. Ama son dönemde şu an itibariyle Birleşmiş Milletler'de 140 gibi Filistin'i tanıyan ülke var. Bu tabi sevindirici. Ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bu defa şöyle birkaç Filistin'i tanıyan devlette göreceğiz. Bunlar tabi bizler için ayrıca sevindirici olacak. Temennimiz odur ki bu sayı ne kadar artarsa Filistin'in tanınmışlığı da o kadar süratle inşallah gelişecektir. Evet, buyurun. TRT Haber muhabiri Ahmet Akgül. Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye Suriye'de huzur ve istikrarın sağlanması için etkin bir politika izliyor. Az önce siz de ifade ettiğiniz Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şar'a Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılacak. Bunun sevindirici olduğunu ifade ettiniz. Birleşmiş Milletler temasları sonrası Suriye'deki durum ne olur, neler değişir? Teşekkür ederim. Tabi uzun bir süre geçti. Ve bu uzun süreden sonra Suriye'nin kendi benliğine bağımsızlığına kavuşmuş olması gerçekten bir komşumuz olarak bizleri de huzurlu kılmıştır ve bizler de bazı arkadaşlarımızın sürekli olarak Suriye'ye gidiş gelişi ve oradaki dayanışmamızı artırması Suriye'de yeni bir sürecin başlamasına vesile olmuştur. İşte en son Katar'da bizler de Sayın Ahmet Şara ve arkadaşıyla Dışişleri Bakanı'yla bir görüşmemiz oldu. Bu görüşmeyle birlikte de ardından istihbarat başkanımızın bir Suriye ziyareti oldu ve yakın bir süre içerisinde de gerek Sayın Şara, gerek Dışişleri Bakanı onları Ankara'da ağırlayacağız. Ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu vesilesiyle de Amerika'da Türk evinde onlarla bir araya gelme fırsatımız da olacaktır. Suriye'yi yalnız bırakmayacağız. Ve Suriye'nin her geçen gün daha da güçlenmesi için elimizden gelen bütün imkanları kullanacağız. Anadolu Ajansı Koray Taşdemir. Efendim, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in sizin ABD Başkanı Donald Trump'ın oğluyla bir gazze pazarlığını yaptığınızı öne sürdü. Sizin bu konudaki fikirlerinizi öğrenmek isteriz. Ne pazarlığı yapmışız? Gazze. Gazze konusunda. Gazze. Evet, Gazze konusunda İstanbul'da kendisiyle görüşüp bir pazarlık yaptığınızı iddia etti. O da yanımızda mıydı? Siz inanmıyorsunuz bu şeylere değil mi? Biz size soruyoruz efendim. Arkadaşlar Sağır'a hakaret etmek istemem de Sağır duymaz uydurur. Bu adam da durmadan böyle uydurup duruyor. Buna partimizin sözcüsü gereken cevabı en güzel şekliyle verdi. Ve bizler de ilk fırsatta çok daha geniş manada gereken cevabı vereceğiz. Bizler uçak alımlarını filan özgür özel e sorarak bugüne kadar yapmadık ve yapmayız. Zaten bu işlerden ne anlamaz. Onun kıratı değil. Dolayısıyla biz Sayın Trump'la herhangi bir alışveriş Türkiye Amerika arasında yapacak olursak e bunu zaten oğluyla yapmamıza gerek yok. Trump'ın bizler kendisiyle yaparız. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Evet teşekkür ediyorum. Sağ olun.